Herkese yepyeni bir günden merhabalar diliyorum. Dostlarım, bildiğiniz üzere bugün tekrardan dizinin çekimine gidiyorum. Farklı bir çekim. Bugün iki setimiz olacak bildiğim kadarıyla. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde ben rol almamıştım. Çünkü saçım yüzünden bana köylü rolü vermemişlerdi. Ama bu sefer farklı bir rolde oynamaya gidiyorum abi. İkinci bölümü çekeceğiz, üçüncü bölümü çekeceğiz. Emin olun bir fikrim yok. Geçen sefer ikinci bölümdeydik. Bu sefer 3 veya 2'nin diğer bölüm devamı olabilir. Bugün tekrardan yeni bir rol almaya gidiyorum. Aynı zamanda biraz heyecanlıyım. Çünkü bu sefer gerçekten televizyonda izleyebileceksiniz beni. Aynı zamanda rol alacağım. Güzel bir deneyim olacak benim için. Geçen sefer almamıştım dediğim gibi. Hevesim biraz kursağımda kalmış olabilir ama bugün yepyeni deneyimlerle sizlerle karşınızdayım. Şu anda buluşma noktasına gidiyorum arkadaşlar. Saat sabahın 6.30'u. Gördüğünüz gibi güzel şeylerin arkasında her zaman zorluklar oluyor. Görüşürüz. Bay bay. Evet, olduğunuz gibi şu an orada indik ve ayaklarımıza bant yapıştırdılar. Biliyorsunuz ki ayakkabılarımız marka veya tişörtümüzde herhangi bir olay olmaması gerekiyor. Dolayısıyla siyah bant yapıştırdılar ve şu an şehir merkezine geldik. Birazdan sahilde çekimlerimiz başlayacak. Duruma göre rol alacağız arkadaşlar. Benim için çok güzel bir deneyim olacak. Aynı zamanda bu benim ilk çekimim. Diğer bölümde daha önce de söylediğim gibi rol almadım saçımdan dolayı ama bu seferki rol için gayet uygunuz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar, az önce çekimlerimizi tamamladık, şimdi başka bir sete gidiyoruz. Abi ne düşünüyorsun? Biz çok yorulduk arkadaşlar. Sen ne düşünüyorsun abi?
Önce kendimi mi tanıtayım?
Sıkıntı yok, istediğin gibi.
Evet değerli arkadaşım, yorucu bir set oldu. Şimdi yeni bir sete gidiyoruz.
Evet.
Yorulduk biraz. İnşallah hayırlısıyla bitireceğiz bu seti de. İyice acıktık. Seninle çalışmak onur, gurur verici.
Teşekkür ederim abim.
Yeni çalışmalarda görüşürüz tekrar.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Arkadaşlar az önce çekimlerimizi tamamladık. Gerçekten inanılmaz bir şekilde yorucu geçiyor. Yani çok kısa bir part için sürekli tekrar yapıyoruz ve sürekli tekrar yapıyoruz. Şu an yeni bir sete geldik aynı zamanda. Biraz yine yorulacağız gibi ama çok eğlenceli geçiyor. Ayrı bir konu ama işin öteki tarafı gerçekten biraz yorucu. Ufak bir setten sonra çıktık şimdi yine. Çok ufak bir yürüme şeyimiz vardı. Ondan sonra şimdi sanırım 3. sete gidiyoruz abi. Orada da bakalım ne olacak. Selam ver bana, o kadar çıktın. <laughs> Nasılsın kanka, ne düşünüyorsun, yoruldun mu? Yoruldum. <laughs> Tamamdır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer bir sete geçiyoruz. Hastane setine geldik şu anda. Yemeklerimizi yedik. Arkadaşlar biraz sohbet ettikten sonra ufak bir dinlenmenin ardından tişört değiştirdiler. Değiştirdiler bana. <laughs> Ama sanırım hastane rolünde ben olmayacağım. Çünkü sahil rolünde gerçekten biraz fazla efor sarf ettik ve orada biraz fazla görüktüğüm için hastane rolünde olmayacağım. Bazı arkadaşlar aldılar. Bilmiyorum şu an durum ne olacak ama şu an bu durumdayız. Belki oynatacaklar, belki oynatmayacaklar ama bekliyoruz şu an, yemekleri yedik. Şu an setin açılmasını bekliyoruz yani. Durum bu. İnanılmaz yorulduk. Değiyor ama biraz fazla yorucu. Böyle bir alandayız şu anda. Şu anda dizimizin hastane setindeki doktor ve sen neydin abi?
Asistan.
Asistanı bulduk.
Evet, heyecan var mı abi, ne düşünüyorsun şu an? Hazır mısın?
Heyecan yok.
Heyecan yok, her şey yolunda.
Gayet yani alışık.
Ekip çok güzel.
Açtık, karnımızı doyurduk yemin. Yemekten kalktık bu ara.
Yemek mevzunu sokmasaydın araya.
Aç ayı oynaması hiçbir zaman.
Yemekten kalktığı gibi yakaladım arkadaşlar röportajı. İşimi çok ciddiye alan bir adamım. Öyle de bir asabiyim bazen.
Saçları da uzun.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dizide bizi izlemeyi unutmayın. Hastane sahnesinde bu abileri göreceksiniz. Sahil sahnesinde de beni göreceksiniz inşallah. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar selamlar. Gördüğünüz üzere çekimlerimiz bitti. Hastane rolünde oynadık. Ünlü oyuncularla tanıştık ve şu an yemeğimizi yedikten sonra çay içmeye geldik abi. Yanımda bu güzel işlere vesile olan arkadaşım var. Selam ver kanka, ne söylemek istersin? Ne düşünüyorsun çekimler hakkında?
Çok iyiydi. Çekimler çok iyiydi.
Evet.
Biraz yorucu geçti ama çok iyi.
Evet.
Bayağı iyi.
Kesinlikle abla, aynen öyle.
Karşıyı gösterdi.
Arkadaşlar evet, yanımda çok tatlı insanlar var. Çok harika bir ekiple birlikte çalıştık bugün. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi biraz sahil rolünde inanılmaz yorulduk. Size seti göstertemiyorum bu çünkü yasak ama gördüğünüz üzere beni televizyonda izleyebilirsiniz. Evlerinizde misafir olacağız arkadaşlar. Bu harika insanlarla birlikte. Network'ümüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Burada insan tanımaya çalışıyoruz. Çok güzel insanlar. Yani hayatınızda bu tecrübeyi mutlaka yaşamanız lazım. İnsanlarla tanışıp güzel olaylara imza atmanız lazım arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Ben Motivasyon Reis. Görüşürüz. Takip etmeyi, abone olmayı ve daha fazla çıkın videolarda görüşmek üzere diyorum. Unutmayın beni takip etmeyi. <laughs> Bay bay.